Oradaki yüzlerce parsel içerisinde bir tane parseli alıyorsunuz. Yalnızca o parseli imar planı getiriyorsunuz. İmar planı yapıyorsunuz. İmar planı, planı yapmak ne demek biliyor musunuz? Hemen o kişiye inşaat ruhsatı verebilir hale geliyor demektir. Hemen o insan o yerdeki tasarruflarını yapabilecek hale gelecek demektir. İnşaatlarını yapacak, inşaatlarını satacak. Çok ciddi bir e, ticaretin önünü açacak. Fena mı bu? Fena değil tabii ki ama yalnızca bir parsele. Yalnızca o parsel sahibine yaptığınız için fenadır. Neden tüm Çanta halkına bunu yapmayasınız? Tüm mesele burada zaten. Hani burada bir sorun yok. Ne var yani işte onlar da geldi. Zaten bize de bağış yapacaklar. E, belediyenin de paraya ihtiyacı var. Almayalım mı, yapmayalım mı gibi laflarla oyalanacak ya da geçiştirilecek bir olay değil bu tür şeyler. Bu tür çalışmalar çok ciddi e, yaklaşılması, en azından tüm dürüstlüğümüzle, tüm onurlu duruşumuzla, tüm halkın, tüm Çanta halkının e, kaygılarını da dikkate alarak onların zenginliğini alıp birine, bir parsele, bir gruba e, aktarılmasına fırsat vermeden bir kamu yöneticiliğini biz esas almayı düşünürüz.